Sakın öyle hemen yüz verme. Kaçan kovalanır. Sen arama, bırak o arasın. Eğer aşk ile ilgili kişisel gelişim kitabı okuduysanız ya da bir sabah kuşağı programında konuşan bir uzmana denk geldiyseniz mutlaka şu önerileri duymuşsunuzdur. Bu önerileri duydunuz çünkü bu önerileri size verenlerin bağlanma kuramlarından haberleri yoktu. Siz de büyük ihtimalle arayınca hemen açmayarak, attığı mesajı imkan varken bile cevap vermeyerek kendi ihtiyaç ve duygularınıza karşı dürüst davranmadınız ve bu tarz öğütleri deneyerek bir süreliğine ilişkinizde iktidarda kalarak ipleri elinizde tuttunuz. Fakat yalnızca bir süreliğine. Güvensiz bağlanan kişileri bu tarz taktiklerle başlarda ilişkiye çekebilirsiniz. Fakat işler ilerledikçe ya partner ile ilişkiniz bozulur çünkü taktik yapmayı bırakmış olursunuz ya da sürekli taktik yaparak kendi duygularınızı bastırır, kendi gerçekliğinize uzaklaşmaya başlarsınız.